Nasıl gidiyor? İyi. Öğrendin mi?
Kardeşim.
Maşallah ya. Görüyoruz değil mi? Şimdi gördüğüm kadarıyla hepsi tatil hak etmiş.
Aynen. Evet. Tanıyor musunuz başkanı, belediye başkanı? İsmi ne?
Evet, o yeterli değil mi?
Biliyorum bak.
Ve bu dönemin ödülü de karne. Şimdi gördüğüm kadarıyla hepiniz de başarılı karneler almışsınız. Değil mi? Şimdi neyi hak ettik? Karne. Tatili hak ettik. Şimdi 2 hafta iyi bir dinleneceğiz. Akabinde de tekrar okulumuza başlayacağız, değil mi? Evet. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Karneniz için de hepinizi tebrik ediyorum. İyi tatiller diliyorum.
Hep birlikte bu tarafa doğru bakalım efendim.
Köye gitmek istiyorum. Köyde kar yağıyor, o yüzden. Orada kar topu oynamak istiyorum.
Tatilde babaannemlere gitmek istiyorum. Orada oyun oynamak istiyorum. Kar yağınca kar topu oynamak istiyorum.